üç yıllık hasret bitiyor. Büyük yarış için nefesler tutuldu, geri sayım başladı. Manavgat Side Rahvan Atları yarışları dokuz Ekim Pazar günü Side'de koşulacak.
Geleneksel spor olan atçılığı benimseyen, hala o yapıyı taşıyan çok güzel insanlar var, arkadaşlarımız var. Bunları ben burada bir kere daha bu kültürü devam ettirmeye çalıştıkları için kutluyorum hepsini.
Türkiye'de geniş bir hayran ve izleyici kitlesine sahip olan rahvan at yarışları pandemi nedeniyle iki yıldır yapılamamıştı. Bu yıl on birincisi düzenlenecek geleneksel yarışlara beklenen ilgi büyük.
Hem at sayısı açısından, yarışmacı açısından hem de e, seyirci açısından çok büyük bir beklenti içerisindeyiz.
Büyük heyecan için tüm hazırlıklar tamamlandı.
dokuz kategoride yarışacak atlarımız.
dokuz kategoride seksen atın kıyasıya mücadelesine sahne olacak yarışlarda toplam yüz on yedi bin lira ödül dağıtılacak. Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu ve Manavgat Side Rahvan Atları Derneği'nce düzenlenen yarışlara en büyük desteği Manavgat Belediyesi veriyor.
Güzel bir aktiviteye biz de destek oluyoruz, İçinde bulunmaya çalışıyoruz. Ben de uzun yıllar ata bindim, at kültürünü, at sporunu yaşayan insanlardan bir tanesiyim. Herkesi davet etmek istiyorum ben de.
Merhum Nebi Barut, Halil Gökçe, Şaban Özen, Serdar Ünal kardeşlerimizi de rahmetle ve saygıyla anıyoruz.
Atasporunun yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılmasının amaçlandığı yarışlara kentin iş dünyası dün olduğu gibi bugün de sahip çıkıyor.
Atasporunun gelecek nesillere miras olarak bırakılması bizim için onur verici, gurur verici. Ondan dolayı sürekli destek veriyoruz. Tertipleyen, düzenleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Tüm halkımızı davet ediyoruz.